Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi D grubu mücadelelerinde İnter ile Benfica karşı karşıya geliyor. Ev sahibi İnter, deplasman ekibi Benfica'yı ağırlıyor. Ev sahibi İnter grubun ilk haftasında Sociedad deplasmanından beraberlik ile ayrıldı ve oyun olarak beklentilerin bir tık altındaydı. Deplasman ekibi Benfica ise evinde Salzburg'a yirmi mağlup oldu ve gruba çok kötü bir giriş yaptı. Ki ekip içinde oldukça önemli ve zorlu bir maç olacak. Ben ev sahibi Inter'in, taraftarının da desteğiyle bu maçtan galibiyet ile ayrılacağını düşünüyorum. Bu grupta bir nokta elli yedi lig galibiyet oranı bir daha kolay kolay görmeyiz İnter için evindeyken, tahmin M S bir oran bir nokta elli yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.